Kuba köyündeki Müslümanlar Allah'ın elçisinden öğrenecekleri çok şey olduğunu biliyorlardı. Peygamberimiz burada kaldığı süre boyunca Müslümanların bir araya gelip ibadet edebilecekleri bir mescidin yapılmasına karar verdi. Ev sahibi Hazreti Külsüm'ün hurma kuruttuğu boş bir arazisi vardı. Peygamberimiz bu düşüncesini dile getirince Hazreti Külsüm arazisini seve seve bağışladı. Müslümanlar büyük bir heyecanla kolları sıvadılar. Sevgili Peygamberimiz çalışmayı çok seven biriydi. İlk temeli kendi elleriyle attı. Ardından Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman ilk taşları koydular. Mescidin inşaatında Peygamberimizin gayreti herkese örnek oldu. Ağır bir taşı kaldırırken sahabeden biri ona yaklaşıp "Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın elçisi, elindeki taşı bana ver" dedi. Peygamberimiz ise tebessüm ederek "Hayır, vermem, sen de başka bir taş alıver" buyurdu. O çalışmaktan mutluluk duyardı. Onun azmini gören Müslümanlar daha büyük bir gayretle çalıştılar. Kısa sürede Kuba'da İslam'ın ilk mescidi tamamlandı. Zaman geldi. Allah'ın elçisi Medine'ye doğru yola çıkmalıydı. Bir cuma sabahı devesi Kasva'ya bindi, arkasına da Hazreti Ebu Bekir'i aldı. Kubalılar ayrılığın hüznünü yaşıyor fakat Medine'de Peygamberimizi bekleyen gönüller vardı. Yolda cuma vakti girdi. Kasvadan indiler ve cemaatle namaz kıldılar. Yanlarında yüze yakın Müslüman vardı. Namazdan sonra Peygamberimiz onlara şöyle seslendi: Allah'a candan ve gönülden bağlı kalınız. Ona ibadet ediniz. Allah'ın sevdiklerini seviniz. Kur'an sözlerin en güzeli, en özüdür. O iyi işleri ve peygamber kıssalarını anlatır. Yanlışı doğruyu açıklar. Verdiğiniz sözlerde durunuz. Allah sözünde durmayanları sevmez. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sonra tekrar Kasva'ya bindi ve nazlı adımlarla Medine yoluna koyuldu. Dua: Allah'ım, Kuba'da yapılan o ilk mescit gibi bizim de kalplerimizi imanla donat. Bizi ibadetlerimizde sabırlı, sözlerimizde dürüst ve amellerimizde ihlaslı kullarından eyle. Kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla aydınlat. Ailelerimizi birlik ve beraberlik içinde daim eyle. Nimidam.